Selamun aleyküm cümleden. Bugün hava yağmurlu. Biz de bu havayı değerlendirmek istedik ve mutfakta biraz bir şeylerle uğraşalım dedik. Bakalım neye karar vereceğiz, ne yapacağız birazdan. Evet arkadaşlar, yağmur hala yağmaya devam ediyor. Biz de bu havayı fırsat bilip mutfağa geçtik ve bir şeyler yapmaya karar verdik. Bugün çocukluğumuzun vazgeçilmezi olarak bilinen, yaş pasta olarak da bilinen iki renkli bisküvi pastası yapacağız, pudingli. Furkan Bey istedi, misafirim Almanya'dan geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Furkan, bizi izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Destekleri için teşekkürler, değil mi? Tamam. Öncelikle pudingimizi ocakta sütüyle kaynatıp pişireceğiz arkadaşlar. Daha sonra ocaktan alıp bisküvilerimizi bandırıp tabağımıza dizeceğiz. Bir 5 dakika falan dizdikten sonra da bir bekleyeceğiz. Daha sonra da krem şanti ve süsleme malzemelerimizi, çikolatalarımızla süsleyip servise hazır hale getireceğiz. Çift renkli bisküvi gayet güzel oluyor. Sunumu da kolay, yapılışı da kolay. Görüyorsunuz zaten az bir malzemeyle birlikte beraber oluyor. Bugün yardımcım Furkan'la beraber mutfakta olacağız. İnşallah iyi çekimler elde edeceğiz. Yani biraz zor olsa da bu çekimleri yapmak, gayet başarılı bir videolar çekmeye planlıyoruz ilerideki günlerde de. Siz bizi izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler. O zaman biz başlayalım. Evet arkadaşlar, köydeyiz. Bugün de Karabaşlı köyünde. Ocağımızın altını yakalım. Öncelikle 4 su bardağı süt koyacağız arkadaşlar. Zaten pudinglerin standart ölçümleri. Birincisini atalım. 2 bardak oldu. Furkan, seviyor musun bisküvi pastasını?
Çok severim.
Beğeniyorsun değil mi?
Evet.
Bir de dayı elinden ye. Zaten sen de yardım edeceksin gerçi. Beraber yapacağız, beraber yiyeceğiz değil mi?
Evet.
İzleyicileri de davet edelim mi?
Davet edelim. Gelin isterseniz.
<laughs> Yani evet, onlar da gelsinler, değil mi?
Sizi bekleriz.
Yani her zaman kapımız açık. 4 su bardağı sütü koyduk arkadaşlar. Daha sonra da pudingimizin hepsini boşaltıyoruz içine. Sonra homojen kıvamda olması için arkadaşlar, pütür pütür olmasın, içindeki pütürcükler oluşmasın diye daimi aynı şekilde olarak yavaş yavaş karıştıracağız arkadaşlar. Aynı yönde çevirecek şekilde arkadaşlar. Çırpıcıyı da şu şekilde tutarsanız arkadaşlar, parmaklarınızın ucunda tutarsanız sadece bileğinizi oynatırsınız. Vücudunuzun oynamasına gerek yok. Kendinizi yormamış olursunuz. Sadece bilek oynayacak arkadaşlar. Sadece parmaklar böyle.
Bu şekilde kaynamaya devam edecek. Furkan gel bakalım. Sadece bana bırakma. Sen karıştır bunu, ben de farklı işlere odaklanayım.
Tamam.
Buyurun bakalım. Bir de seni izlesinler birazcık. Yani mutfak işi zor mu Furkan?
Evet, zor işte.
Zor değil mi? Ama yapması da bir o kadar eğlenceli.
Çok zor. Evet, çok eğlenceli.
Herkes mutfakta çalışabilir, yapabilir. Bayana, erkeğe hiçbir şekilde ayrım yapmadan mutfak herkesin bence yeri olması gerekiyor. Herkese de mutfağı tavsiye ederiz. İnsanın sinirini, stresini alıyor. Aldın mesela Furkan senin sinirini, stresini?
Evet, çok aldım.
Aldı değil mi?
Rahatladım yani.
Rahatladın mı? İyi, güzel.
Evet, rahatladım.
<laughs> O zaman sen daha buradan gitmeden seni biraz daha mutfakta eğlendirecek bir şeyler yapalım.
Olur.
Yani evet. Nasıl? Oluyor mu? Kaynadı mı?
Ya kaynıyor.
Tamam.
Bu arada Almanya'dan herkese selam <laughs> diletiyorum.
Selamlar söylüyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Selamı diletiyorum.
Bu arada Almanya'dan geldiğinde belirt. Senin de evet, Türkçesi o yüzden daha fazla bu kadar açıklayıcı olmadığı için bu şekilde konuşuyor.
Evet, Almanya'dan geliyorum. Evet.
Ama gayet de konuşması da güzel bence. Daha güzel konuşuyorsun Furkan. Kaç yaşındasın Furkan?
13 yaşındayım.
Almanya'da durumlar nasıl? Güzel mi oralar?
Almanya durumları iyi.
Beğeniyorsun değil mi?
Beğeniyorum.
Türkiye'de izin nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor yani. Eğleniyorum.
Yani evet.
Dayımla birlikte.
Beraber eğleniyoruz değil mi?
Evet.
Hem geziyoruz hem yemek yapıyoruz. Güzel vakitler geçiriyoruz. O şekilde devam. Yani bunlar kolay işler aslında. Zor bir iş değil. Daha fazla videolarımız sizinle birlikte olacak. Şu an elimizdeki olan imkanlarla, elimizdeki malzemelerle işler yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de kusurumuza bakmayın. Bu şekilde bizi kabullenip izlemeye devam edin. Furkan dibine yapışıyor mu? Bakalım bir hemen.
Tamam.
Hemen şöyle bir bakalım. Yanma bir de. Aa, yapışmamış. Güzel karıştırmışsın.
Evet.
Yani evet. Sende de mutfak eseri görünüyor sanki böyle.
Dayıma benzemişim öyle.
Yani oğlan dayı derler değil mi?
Hmm.
Almanya'da belki böyle bir restoran açarsın. Beraber seninle orada onu işletiriz. Yani değil mi?
İnşallah bakalım.
Dur bakın şöyle göstereyim kameralarda şunu. Kıvamı gayet iyi arkadaşlar. Şöyle çok fazla uzun sürmedi zaten. Hemen kaynadı. Çırpıcının izi çıkmaya başladıktan sonra pudingimizi kapattık.
Evet arkadaşlar, pudingimizi ocaktan aldık. Öncelikle şunu da belirtmek isterim. Masamız alçak olduğu için mecbur oturmak zorunda kaldık. Kusurumuza bakmayın. Ayakta sizinle beraber video çekemedik. Öncelikle bisküvilerimizi de bandıralım arkadaşlar pudingimize. Bu şekilde, kusura bakmayın. Atıyoruz ama sıcak olmasına özen gösterin arkadaşlar bisküvilerin. Çünkü pardon, pudingin. Çünkü sıcak olmazsa bisküvilerin içine işlemez bu puding. Bir kakaolu bisküvi, bir de sade bisküvi yerleştire yerleştire diziyoruz arkadaşlar. Bunun özelliği de böyle zaten. Furkan, hangisinden koyduk en son?
En son çikolatasından koyduk.
Çikolatasından değil mi?
Evet.
Evet, doğru. Kırık bisküvi oldu ama neyse, şunu yerleştiririz.
Bir şey olmaz. Güzel olsun yeter.
Yani tadı önemli. Bir de tabii görüntüsü de önemli değil mi?
Tadı önemli. Evet, görüntüsü önemli.
Yani evet, tadı da önemli.
Ama tadı daha çok önemli yani.
Göze de hitap etmesi gerekiyor.
Sen oraya buraya.
Yani o yüzden.
Ne yapıyorsun oğlum?
Furkan, ne yapıyorsun? Anneanneni anlat.
Pudingli bisküvi yapıyoruz işte. Ne yapalım?
Ha, bisküvi pastası mı yapıyorsunuz?
Evet, bisküvi pastası, evet.
Evet.
Evet, yeğenlerim geldi de yapıyorsun sen onu bilmem ne da.
Yani hem yeğenlerimiz geldi, onları da tattıralım.
Misafirler var diye yapıyorsun yani. Ben de dolmayı koyayım yani şuraya yesinler yavrularım benim.
Eyvah.
Dolma sarmadım ben yavrularıma. Pasta dolma yapmadım kızlarıma.
İyi iyi. İyi.
Eslemim dedi, ben de sardım. Ne yapayım ben?
Vay be.
Ya.
Furkan, sen dolma seviyor musun?
Ben yavrularım için yaparım, yavrularım için.
Evet, severim yani.
Yani güzel. Eslem nerede anne? Eslem de kamerayı çekiyor değil mi?
Eslem kameraya çekiyor.
Yani evet.
Kameracı benim kameracı.
Doğru. Editör. Bu şekilde arkadaşlar, bir kakaolu bisküvi, bir de sade bisküvi koya koya. Furkan, bana hiç yardımcı olmuyorsun. Bana sade bisküvilerden bisküvi versene. Ellerin zaten temiz, şimdi yıkadın.
Kaç tane vereyim?
Eslem, biberli sever misin?
Elinde tut, ben kakaolu bisküvilerden alabiliyorum.
Dolmayı biber koyan mı? Acılı olmasın mı?
Biber yok. Limonlu olsun.
Limon olsun değil mi?
Evet.
Bir limon yeter mi be? Daha koyan limon.
Valla ben hiç bilmiyorum ki, sen kafana göre yap.
Keşke benim de anneannem olsa, dayım olsa böyle.
Değil mi? Ne güzel olurdu.
Yani evet.
Seninkiler rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun hepsinin de.
Amin.
Limonu ben buraya çıkarttıydım. Nereye koydum onu ben?
Limon dolaptaydı anne.
Dolaptaydı da çıkarttım diye buraya koymuşum ya. Bu ne?
Furkan, uçakla mı geldiniz? Arabayla mı?
Uçakla.
Uçakla.
Uçakla Antalya'ya gittik. Sonra otobüsle buraya geldik. Zonguldak'a.
Yani evet. Tatile gittiniz Antalya'ya.
Evet.
Hangisinden koyduk Furkan?
Çikolatasını koyduk.
Tamam.
Şu anda.
Hava sisli puslu değil mi?
Sisli puslu.
Furkan ver bakalım.
Al bakayım.
Sana da yakıştı ha bu bandanalar falan.
Değil mi?
Bilseydim ben önlük alırdım sana.
Aşçı mı olacaksın yoksa Furkan?
Gerçekten. Al.
Bilmem, olurum belki.
Ama.
Niye? Olmasın. Dayısının mesleği.
Oğlum be başka bir iş yap.
Dayısı mesleğini yapamıyor gerçi ama <laughs> evde böyle yapıyoruz işte. Sevdiklerimizle beraber mutfakta bir şeyler yapmak daha eğlenceli bence.
Dayı yapıyor, ben yiyorum. Nerede?
Yani. Şurası biraz dağınık karışık oldu. Orayı toparlayalım.
Yok.
Yamuk oldu.
Şöyle.
Onu şöyle birazcık bandıralım.
Hı.
Toparlarız sonra.
Güzel.
Allah'tan eldiven taktık. Bu işlerde eldiven önemli işte. Her iş yaparken takmıyoruz ama bunlar da gerektiriyor. Değil mi Furkan?
Evet, hijyen önemli.
Hijyen önemli. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Söylüyor.
Hı. En son hangisinden koyduk? Sade mi?
Sadesinden koyduk.
Tamam. Yeter mi bu bize? Furkan?
Kaç kimseyiz?
Birazcık daha yapalım.
Ha?
Birazcık daha yapalım. Biraz kalabalığız.
Birazcık daha mı yapalım? Pudingimiz yeterse yaparız. Hadi ver bakalım.
Biz tokuştuk.
Yani öyle.
Aynen öyle.
Kolay iş arkadaşlar bunu yapmak böyle basit. Tabii kime göre neyine göre basit. Gerçi onu da bir <laughs> bilmek lazım. Mutfağı sevenler için basit. Mutfağı sevmeyenler için zor bir iş. Sana zor mu kolay mı Furkan?
Şu anda zor. Ama belki ilerleyen zamanlarda daha iyi olurum belki.
Zor mu? İlerleyen zamanlarda. Evet, olabilir.
Olabilirim yani, evet.
Tamam.
Bu yeterli bence.
Yani bu yeterli. Bunu böyle birazcık buzdolabında değil de dışarıda bekletelim arkadaşlar. Kendini toparlasın. Soğusun pudingi de. Daha sonra da süsleme aşamasında sizlerle beraber yine birlikte olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, biraz ortalığını toplarken pudingimiz soğudu. Zaten az bir pudingimiz kaldı. Çok fazla bir şey yok. Bir tabak daha yapmak istesek sanırım pudingimiz yetmeyecek. Bu yüzden biz de artan bisküvilerimizi içine kıraraktan Ufak ufak topçuklar halinde, gerekirse Hindistan cevizine bulayıp isteyen o şekilde, isteyen normal sade bir şekilde hazırlayıp servise sunacağız arkadaşlar. Yani bu da bir üreticilik <laughs> diyelim. Yani elimizdeki imkanları değerlendirmek gerekiyor. Pudingimiz ne kadar bisküvi istiyor ona göre biraz daha bisküvi koyacağız içine. Furkan, bunu da bu şekilde yapalım dedik.
Evet.
Bakın içine aslında elma rendelesek falan o şekilde de güzel oluyor. Bunun içine havuç da rendeleyip havuçları birazcık kendi suyunda pişirdikten sonra pudingin içine atıp bisküviyle beraber yoğurup ufak ufak topçuklar yaparak da yapabilirsiniz. Yemesi gayet lezzetli oluyor. <clears throat> Biraz daha istiyor sanki. Bu bisküvilerin hepsini atalım arkadaşlar biz en iyisi. Değil mi Furkan?
Evet.
Biraz daha soğuduktan sonra pudingimiz, biz bunun içine damla çikolata koyacağız arkadaşlar. Hindistan cevizini Eslem sevmediği için Hindistan cevizini kullanmayacağız. Sade bir şekilde topçuklar yapıp o şekilde yiyeceğiz. Değil mi Furkan?
Evet.
Biraz zor oluyor böyle ama yoğurmak.
Ama eninde sonunda göreceğiz nasıl tadı nasılmış diye.
He?
Eninde sonunda göreceğiz tadı nasılmış diye.
Yani bakacağız.
Güzel mi kötü mü?
Ben şöyle bir ayağa kalkayım. Bu şekilde yoğuracağız arkadaşlar. Yoğurmaya biz devam edelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Puding hamurumuzu. En son olarak da içerisine damla çikolatasını döküyoruz. Bu şekilde de hafif yoğurduktan sonra bisküvi topçuklarımız hazır hale geliyor inşallah. Furkan, yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz şu an.
Bence gayet başarılı gidiyoruz, değil mi?
Evet.
Yani bir malzemeden, birkaç malzemeden iki çeşit, iki farklı yiyecek çıkartabildik sanki. Yani bakalım sonucunu daha göremedik ama <laughs> bir de bir sunumunu görelim. Nasıl olacak tatları vesaire. Beğenecekler mi ev halkı? Sence beğenecekler mi?
Beğenirler. Şu anda bu açıdan çok güzel gözüküyor.
Öyle mi?
Hı.
Tamam. Ha? Ne oldu? Ha, bir şey yok değil mi? Tamam.
Başka bir şeyler ister mi seyircilerimiz? Sor bakalım.
Evet.
Elektrikler gitti. Evet. Sor.
Başka video fikirleriniz varsa böyle şaka ya da başka tatlı videoları, yemek çeşitleri işte.
Yemek çeşitleri.
İstiyorsanız yorumlara yazın.
Yani evet. Yazabilirsiniz Furkan'ın dediği gibi. Arkadaşlar elimi bu arada suya bandırıyorum. Hamuru tutmasın eldivenler diye. Bu yüzden onu soracak olursanız yani sırf sade su. Tabağımızı şöyle ittirelim Furkan. Furkan sen neden yardım etmiyorsun?
Yani benim elimde eldiven yok. Biliyorum sen çok güzel yapıyorsun yani de.
Yani evet. Öyle mi?
Karışmak istemiyorum.
<laughs> Oo, olsun, öğreneceksin. Zamanla öğrenirsin de dediğin gibi demek evde eldivenimiz bulunmadığı için bu yüzden yardım edemiyorsun.
Evet.
Topçuklar yapıyoruz. Tek lokmalık arkadaşlar. Yemesi kolay böyle. Üstüne kürdan bandırıp el sürmeden yenilebilecek kıvama getiriyoruz. Bunu şimdi Hindistan cevizini bulayıp daha sonra tabağa yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hindistan cevizi yemediğimiz için, Eslem Hanım yemediği için bu yüzden Hindistan cevizini bulayamıyoruz maalesef. Bu şekilde idare edeceğiz. Üzerini çikolatalarla süsleyeceğiz. O zaman biz yapımına devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, tabaklarımızı hazırladık Furkan'la beraber. Furkan da yardım ediyor bir taraftan bana etrafı falan toparlarken. <laughs> Bisküvi pastamız, bisküvi topçuklarımız. Şimdi üzeri için süslememiz için gerekli malzemelere geçelim. Krem şanti yapacağız. Krem şantileri sen aç Furkan.
Dökeyim mi içeri?
Dök dök, hepsini dök. 3 tanesini de dökeceğiz. 1,5 su bardağı süt de ekledik, karıştıracağız. Ondan sonra da malzemelerimiz tamam. Ver bakalım, sen diğerlerini aç. Açabilir miyim öyle? Wow, bıçağa bile gerek yok ya. Ben bayağı alıştım bu mutfağa.
İşte.
Oo, çok güzel. Ha, koyalım çöplerimizi. Ver bakalım.
Tamam.
Şimdi sütü ilave etsen Furkan. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra. Ben karıştırayım, tamam sen ekle. <laughs> Olsun. Dök dök. Tamam dök. İçine dök. Heh, yavaş yavaş. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Dök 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 dök. Tamam. Bir yarım su bardağı daha ekle ona sütü.
Onu yavaş yavaş ekleyelim bakalım. Bazı krem şantiler markasına göre değişiyor. Bazıları bir su bardağıyla, bazıları 1,5 su bardağı sütle kıvam alabiliyor arkadaşlar. Orası biraz şey oldu değil mi?
Buraya biraz batırdım da.
Ha, oradan bir bez alalım o zaman. Furkan, bez alıp da silelim orayı. Önemli değil. Yayın hatası. <laughs> Karıştıra karıştıra kendini kıvam haline getirebiliyor krem şanti arkadaşlar. Şöyle çırpıcının izini alana kadar karıştıracağız, aynı pudingde olduğu gibi. Bu şekilde karıştırırsanız kendinizi çok fazla yormuş olmazsınız. Furkan da bir taraftan ortamı topluyor. Furkan gel bakalım nasıl oluyor. Gel. Ha, oraya mı siliyor? Tamam.
Ben burayı siliyorum da.
<laughs> Tamam.
Yanlışlıkla bekledim.
Krem şanti de birazcık dolapta bekleyecek arkadaşlar. O şekilde de kıvam alacak. İzini almaya başladı zaten. Yani 1,5 su bardağı dedik. Bunu da unutmadan bunu da dökelim. Tamam. 1,5 su bardağı sütle kıvamımızı aldı. Şimdi bunu 3-4 dakika buzdolabında koyacağız arkadaşlar. Orada kendisi biraz daha katı kıvamını alacak. Daha sonra da süslerimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, krem şantimiz kıvamını aldı. Dediğim gibi çok fazla durmadı zaten buzdolabında. 4-5 dakika durduktan sonra tamam. Ben önceden hazırladım zaten krem şanti torbamın içine. Şimdi süsleme aşamasına geçelim değil mi Furkan?
Evet, geçelim.
Şunları tut sen. Bunları sen koyarsın üzerine.
Tamam.
Şimdi de bunları süsleyelim. Böyle sade sade de olmadı. Üzerlerini süsleyelim. Oluyor mu Furkan?
Oluyor. Çok güzel oluyor hem de.
Öyle mi?
Hmm.
Oh, biraz taştı bu, dur. Bunları sana yaptım Furkan, ufaklarını sen yersin.
Tamam.
<laughs> Büyüklerini de yersin ya. Yiyebilecek misin bunları?
Tabii.
Beğeniyor musun böyle yiyecekleri?
Çok. Çok güzel onlar. Tatları çok güzel.
Annen yapıyor mu Almanya'da?
Yapıyor.
Yani o benden daha iyilerini yapıyor sanki, değil mi?
Tabii.
Yani kaç yılın aşçısı mutfakta. Hadi süslemeye devam et sen onları bir taraftan da.
Şu, ben.
Hı. Üzerlerine koy. Güzel oluyor ama değil mi?
Güzel oldu da yani.
<laughs> Biraz bastır.
Böyle. Biraz bastıra mı?
Hı hı.
Böyle.
Aynen. Hı. Al sen bunu önüne.
Ben bunları yapayım.
O tarafta yap. Ben de bisküvi pastamızı süsleyeyim bir taraftan.
Ben bunları yapayım.
Şöyle ortamı ergonomik açıdan. Yani elimizde olan malzemelerle süslüyoruz ancak böyle. Değil mi Furkan?
Evet.
Bunları biz çay yanında mı yiyelim Furkan sence, kahvenin yanında mı?
Kahve önce. Kahve de daha, çok daha güzel olur.
Kahve mi yapalım o zaman?
Hmm.
O zaman biraz sonra kahve yapacağız. Kim yapacak? Kahveleri de Eslem yapsın.
Evet.
Yani Eslem öyle kamera çekmeyle olmuyor bu işler güzelim. Yani karnımızı da doyurmamız lazım. Bir şeyleri de yememiz lazım. Gerçi yemek yedik ama bunu da
Yine acıktık. Bunu görünce zaten insan yine acıkıyor. Yesi geliyor.
atıştırmalık olarak değil mi?
Evet.
Güzel.
<laughs> Bir şey döküldü de şu an. Birazdan alırım.
Alırsın alırsın.
Yanlışlıkla.
Karabaşlı köyündeyiz değil mi şimdi?
Evet.
Yani kendimizi 5 yıldızlı otellerden aşağı kalır bir şekilde, aşağı kalmayacak bir şekilde yiyecekler hazırlayıp yiyeceğiz inşallah.
Burayı bitirdim.
He?
Burayı bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Evet.
Oo iyi.
Canım çekti ya.
Allah Allah. Çok mu yoruldun? He? <laughs>
Evet.
Zorladık o zaman seni Furkan.
Biraz yani.
Allah Allah. Ama yerken bir şey olmaz ya.
Yerken zevkini çıkarırız artık. Çok güzel gözüküyor.
Öyle mi? Şimdi bu büyük noktacıklar var ya, onlara çikolata koyacağım.
Onu
Diğerlerinin ufaklarına koymayacağım.
tamam.
Biraz sonra, yani şimdi değil de ben bir süsleme bitireyim. Ufaklar böyle kalacak. Bunu şuraya yapalım. Başka nasıl süsleyebiliriz?
Hmm.
Var mı içinde krem şanti bilmiyorum ama şöyle yapalım en iyisi. Çapraz çapraz değil mi? Konuşsana Furkan.
Edeyim ki.
Bilmem, bir şeyler söyle. Eğlendin mi bugün mutfakta?
Evet, çok eğlendim yani.
Bence herkes boş vaktini mutfakta değerlendirsin değil mi?
Evet. Boş boş oturacağına böyle bir şeyler yapabiliriz yani.
Yani hem vakit geçiyor hem kendi...
Vakit hızlı geçiyor yani.
Tabii ki.
Anlamıyorsun nasıl geçtiğini vakitin.
Aynen öyle. Bu yüzden mutfakta bir şeyler yapabilirler.
Gayet başarılı. Kelebek gibi oldu bak. Şimdi şurasına burun yapacağım.
Hmm.
<laughs> Buğulemle Pelin de gelsin değil mi?
Gelsinler.
Yemeğe. Arayıp onları söyle. Heh, bak böyle böyle güzel oldu.
Hmm. Saçları mı onlardan?
Bunlar da saçları. Çek bakalım Eslem, şöyle şurası oldu mu? <laughs>
Ay. Çok güzel gözüküyor.
Öyle mi?
Çok tatlı gözüküyor.
Evet. Güzel görünüyor gerçekten de. Buraya da aynısını yapalım. Gözleri. Burnu. Burnu biraz yukarı doğru. Oo, biraz uzun oldu burnu. Bir de ağzını yapalım. <laughs> Güzel oldu.
Evet.
Kirpi mi yaptık biz şimdi bu?
Evet, kirpiye benziyor biraz.
Kirpi pastası değil mi?
Evet.
Şöyle şöyle noktacıklar yapalım.
Kirpi.
Kirpi pastası yapmış gibi olduk. Güzel oldu ama değil mi?
Hı.
Yağmur da hala yağıyor. Allah bütün afetlerden bizi korusun.
Amin.
Amin. Şimdi bunu da süsle bakalım Furkan. Daha sonra gerekirse. Ya bunu ne yapalım biliyor musun bence? Bence onlardan koymayalım. Bence damla çikolatalardan koyalım. Değil mi? Avucuna dökeyim ben senin bunu. Tamam. İki tane mi geldi? Gelmemiş, tamam. Sen koy. Küçüklere koy onları.
Küçük böyle mi?
Hı hı. Bunları da büyüklere ben koyacağım. Sivri yerleri yukarıya doğru gelsin. Kirpi yapıyoruz ya. Yani çok da benzemedi ama <laughs> gene biraz benzedi herhalde. Değil mi?
Bence çok iyi yaptık.
Gene iyi yaptık.
Yani iyi oldu bence.
Evet. Gayet başarılı. Ya da onları koymasak mı ki?
Niye?
Güzel oluyor mu öyle? Tamam, sadece ortasına koy.
Evet, ortasına.
Hı hı. Hı, koy öyle.
Çok güzel gözüküyor bence.
Oldu mu?
Oldu. Oldu gibi.
Yani bence de oldu gibi.
İşte alayım.
Biraz daha al. Yani. <laughs> Tamam. Gözlerine bir de ben göz bebeklerini yerleştireyim. Kendimi ameliyatta gibi hissettim bir an. Değil mi?
Evet.
Şöyle çevirelim mi? Heh. Herkesi bisküvi pastası yemeye, bisküvi topçukları yemeye davet ediyoruz. Yetişebilen yiyebilir, yetişemeyenler için de tekrar belki yapabiliriz. Yani bu olmazsa başka bir şeylerle ikramlarımızla karşılayabiliriz. Pastalarımız hazır. Kahvemizi de Eslem yapacak. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Bizim elimize sağlık. Yiyenlere de afiyet olsun. Başarılı bir iş çıkardık Furkan.
Evet. Çok iyi.
Bence değil mi? Çok iyi, gayet başarılı.
Çok iyi çıkarttın.
Şöyle eldivenlerimi de çıkartayım ben. Şuraya koyalım. Tebrikler Furkan. Başardık. <laughs> İzleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Yani video like atsınlar, abone olsunlar.
Yani değil mi? Abone olun, videolarımızı beğenin, yorum yapın. Bizimle beraber olduğunuzu biz de bilelim. Biz de daha çok böyle kendimizi bilerekten videolar çekmeye devam edelim. Yalnız olduğumuzu hissetmeyelim.